Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. <clears throat> Bugün sizlerle bir stick hilesi yapacağız. Hani bir sürü item, hani free item yapacağız ve maalesef gittik stick da kapattık. İşe bak arkadaşlar. Evet. Sitemiz bu. Ben size linkini veririm. Hani sorun olmaz. Ama site benim değil tabii, o da başka bir şey. İsterseniz altın. Ya bunu ben paylaştım zaten. Ama programsız istiyorsanız gösterin. Ne istiyorum? Anam. Evet. Ee, <clears throat> Skin hack. Skin hack yapayım bari. Böyle bir şey geliyor. Burada bekleyeceksiniz beş saniye. Hadi bakalım. Evet. Reklamı geç diyeyim. Çıkıyor falan filan. Aşağı gelin. Şu aşağıda şu Access Token Link yazar. Ona H R tıklayın. Bekleyin. Evet, reklamı geç. Buradan değişim anahtarını al diyeceksiniz ama hep yapmanız lazım. Buradan kopyala yapıştırabiliriz ama sakın C T R L C yapmayın. Yoksa başka bir şey yapıştırıyor. Evet. Böyle connect Chunk skin. Hmm. Ne olsa ne olacak? Bakayım şuradan bir ne olsun, ne olsun. Tamam. Ya mon. Hı. Tamam. Skin oldu galiba. Ben de ilk defa yapıyorum. Şimdi sayfayı yenileyelim. Galiba oldu. Evet, bakın olmuş. Göstereyim hatta, bakın diamond. Ama buralara gelmiyor. Başka şeyi seçerseniz bunu bir daha ananı vampir ağzı gelmiş lan. Güzel. Evet, bunu hani güzel işte ya, bildiğin skin işte. Ayakkabımı giyeyim mi? Ayakkabımı giyeyim. İşte benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.